Bugün Beşiktaş Galatasaray derbisini FC 25'te simüle edeceğiz ama bir kuralımız var. Forma numarası eşittir gol sayısı. Yani ne demek istiyorum? Ev sahibi takım Beşiktaş'tan Immobile gol atarsa 17 sayılacak. Ya da Galatasaray'dan Osimhen gol attığında 45 sayılacak abi. Derbiyi bu kuralla beraber FC 25'te simüle edeceğiz. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Lig için tam kırılma derbisi artık. Hani ligdeki her şey belli olacak bence bu derbiyle. Galatasaray şampiyonluğu koparmak istiyor. Kesin olarak şampiyonluğunu ilan etmek istiyor. Yani çünkü bu maçı da alırsa matematiksel anlamda belki belli değil yine ama Galatasaray %95 oranında şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Bir yandan Beşiktaş da kötü geçen sezonun ardından derbileri kazanarak moral bulmak istiyor. İki takım için de önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Vay, iki orta saha burada başlangıç ekranında yan yanalar. Bir tarafta Torreira, diğer tarafta Gedson var. Siz kimi tutuyorsunuz? Kimin kazanacağını düşünüyorsunuz? Yorumlara tahminlerinizi yazmayı unutmayın dostlar. Daha fazla bu tarz video için de tabii ki abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bak, bildirim olayı da çok önemli. Haydi bakalım, iyi olan kazansın diyoruz. Derbimiz başlıyor. Gol sayısı eşittir forma numarası abi. Acayip bir kural bu. Acayip bir kural. Oy oy oy, taraftara bak. Futbolcular sahaya geliyorlar. Ve şimdi Beşiktaş Galatasaray derbisi başlayacak. Türkiye'nin en köklü derbilerinden biri. Bugün farklı bir kuralla oynanıyor. Farklı bir formatla oynanıyor. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, oyuncular sahaya geliyor. Mert Günok koreografisi yapmış taraftar. Helal olsun. Ve şimdi Galatasaray maça başladı. Morata, Gabriel Sara. Morata'ya gerçek hayattaki gibi gölge santrfor rolü verdik. Hani biraz daha ileri çıksın diye. Ofansif orta saha oynamıyor yani, onu bilin. Baksana full ileri gitti zaten. Osimhen'in yanına gitti. Beşiktaş, Rashica, şimdi Svensson. Svensson. Rashica'yı oynadı. Rashica. Rafa Silva. Immobile. Döndü. Gedson Fernandes. Rafa Silva. Rafa Silva arkadaşlarına baktı. Rafa Silva sıyrıldı. Şimdi Rashica. İlk golü bulan taraf kim olacak acaba? Golü atan futbolcu da çok önemli. Svensson atarsa 2 sayılıyor mesela. Çok da değerli değil yani. Osimhen atarsa 45 sayılıyor. Bak, Gedson atarsa 83 sayılıyor abi. Eren Elmalı. Şimdi Yunus Akgün. Eren Elmalı. Orada bir uzun oynadı. Osimhen'de kaldı top. Victor Osimhen ayağından açtı gidiyor. Victor Osimhen, kimse tutamıyor onu. Atarsa 45 olacak. Osimhen kaleciyle karşı karşıya. Osimhen Mert çıkardı. İnanılmaz bir kurtarış Mert'ten. Frankowski, Barış Alper Yılmaz. Sağ tarafta Frankowski ceza alanına baktı. Frankowski baktı, açmadı ortayı. Sadece bakmakla kaldı. Şimdi Barış Alper. Barış Alper çıkardı. Alvaro Morata vurdu Osimhen. Geriye çıkardı Yunus Akgün. Morata, Galatasaray akın akın saldırıyor. Chamberlain araya girdi. Bu 11'leri de bu arada internette muhtemel 11 diye araştırdım. Twitter'dan falan muhabirlerin yazdığı 11'lerden yaptım. Haberiniz olsun. Belki hani maç günü değişiklik gösterebilir. Emirhan. Şimdi Mert. Uzun oynadı Mert. Frankowski. Davinson Sanchez topa yetişti. Davinson Sanchez. Eren Elmalı.
Eren Elmalı. Sol tarafta Yunus Akgün. Morata, Torreira, Osimhen. Paulista araya girdi. Gedson Fernandes. Masuaku, Joao Mario. Mario, Masuaku tekrardan. Arka tarafta Joao Mario. Gedson Fernandes. Beşiktaş şu anda hakimiyeti kurmaya çalışıyor. Topu elinde tutarak Rashica. Rashica, Chamberlain. Tekrardan Rashica baktı kaleye. Rashica abicim ilerlesene. Heh. Oyuncularda bir ilerleme kıtlığı var bu maç derken Rafa Silva. Rafa Silva müthiş hareket. Muslera'dan da acayip bir kurtarış geldi. Rafa Silva. Tık sıyrıldı burada hemen. Öbür tarafa vursa tabii gol olurdu ama açısı yoktu. Rafa Silva çok iyi oynadı bence orada. Ve şimdi Masuaku korneri kullanacak. Masuaku kesti içeri doğru. Immobile dışarı. Immobile atsaydı 17 olacaktı. Immobile vurdu, dışarı gitti. Ciro Immobile'nin şutu, bir daha denedi Immobile. Dışarı gidiyor. İlk 28 dakikanın sonunda gol yok derbide. Bakalım eşitlik ne zaman bozulacak? Frankowski, Barış Alper Yılmaz, Torreira. Aradan Osimhen'i gördü. Victor Osimhen. Şimdi Barış Alper offside diye bağırdı taraftarlar orada, offside yok dedi hakem. Barış Alper Yılmaz, Emirhan. Masuaku. Masuaku ilerledi. Masuaku gidiyor. Masuaku. Döndü şöyle bir. Joao Mario, Masuaku araya girdiler orada. Barış Alper çizgide tuttu. Joao Mario da kaldı. İnanılmaz bir fiziksel mücadele var sahada. Şimdi Masuaku. Masuaku kaybetmedi. Tuttu topu. Joao Mario tek de oynadı. Ciro Immobile. Sol taraf boş. Rafa Silva vurdu. Golünü attı Rafa Silva. 27-0 öne geçiyor Beşiktaş Rafa Silva ile beraber. Beşiktaş'ın golü. Beşiktaş'ın golü geldi. Rafa Silva 27 yaptı. Vay be. Rafa Silva burada köşeyi gördü. Davinson orada müdahale edemeyince golünü yazıyor Rafa Silva. Forma numarası 27 olduğu için takımını 27-0 öne geçirdi. Şimdi 27'den yüksek kim var? Morata kaç numara abi? Bak Gabriel Sara yüksek olabilir. Morata 77. Galatasaray gol atarsa direkt maçı kazanır, ben size öyle söyleyeyim. Beşiktaş'ın daha fazla atması lazım kazanmak istiyorsa. Çünkü bir santrforu 45, diğer santrforu 77 abi. Galatasaray'da acayip forma numaraları var. Şimdi Joao Mario. Joao Mario ceza alanına baktı. Joao Mario geriye çıkardı. Masuaku. Masuaku kaleye baktı. Verdi pasını. Rafa Silva bir gol daha. Bir gol daha geliyor Rafa Silva. 54 yapıyor. Doğru mu hesapladık? Evet, 54 yapıyor Rafa Silva. 54-0. Beşiktaş öne geçiyor. Rafa Silva'dan 2 gol. Günün yıldızı Rafa Silva. Yine ayak içi. Yine aşağı yukarı aynı noktadan vurdu. Ve ikinci golünü attı Rafa Silva. Vay be.
Abicim şimdi işler değişir çünkü 54 oldu Beşiktaş. Mesela Osimhen atsa bile yetmiyor şu anda Galatasaray'da. Morata'nın gol atması lazım. Chamberlain. Immobile. Immobile gidiyor. Immobile gitti. Immobile baktı. Rashica. Immobile. Arka tarafta Svensson. Immobile tekrardan. Svensson. Orta alana doğru bir pas. Gedson Fernandes. Rashica. Gedson. Rafa'yı gördü. Rafa Silva. Rafa Silva. Frankowski araya girdi. Barış Alper Yılmaz. Şimdi Frankowski. Gabriel Sara. Barış Alper derken ilk yarının sonuna geldik. 54-0 Beşiktaş üstünlüğü var ilk yarı sonunda. Bakalım Galatasaray ikinci yarıda cevap verebilecek mi dostlar? Şöyle istatistikleri de sizlere göstermiş olayım. İstatistikler bu şekilde. İkinci yarıya geçiyoruz. Hemen ikinci yarıya geçiyoruz. Acayip bir maç oluyor çünkü. Rafa, Immobile. Şimdi Joao Mario. Immobile rakibinden sıyrıldı. Rafa Silva 3. gol mü? Rafa Silva, Muslera. Muslera çıkardı. Eren Elmalı. Galatasaray'ın ilk yarıda daha maçın başlarında çok net bir fırsatı vardı. Mert Günok onu çıkardı. Belki de maçın kırılma noktası oydu. Tabii ikinci yarıda neler olacağını göreceğiz. Şu ana kadar kırılma noktası o diyebilirim ama. Orada Osimhen atsaydı 45-0 öne geçiyordu Galatasaray. Konuşamadım ya. Yunus Akgün, Osimhen. Osimhen tutamadı topu. Paulista. Şimdi Svensson. Rashica gidiyor. Rashica. Rashica ayağından açtı, geçemedi. Paulista, Svensson. Şimdi Rashica, Rafa Silva, Immobile. Sağ taraftan Rashica. Offside olacaktı geçseydi top. Yunus Akgün. Yunus Akgün Galatasaray gol arıyor. Osimhen. Yunus Akgün oynadı. Yunus Akgün. Bu arada Galatasaray 2 gole Beşiktaş'ı geçebilir. Osimhen ve Yunus atsa mesela geçiyorlar direkt derken Osimhen vurdu. Paulista'dan kornere gitti. Sarı kart Barış Alper Yılmaz hangi pozisyon için lan? Bakalım pozisyona. Sizce sarı var mı yok mu yorumlara yazın. Yani ayağıyla girmiş abi. Gabriel Sara. Gedson. Gedson kafayla uzaklaştırdı. Sanchez. Şimdi Mertens aradan Morata. Geriye çıkardı. Mertens. Torreira. Osimhen vuracak. Masuaku araya girdi. Joao Mario, Immobile. Rafa Silva. Rafa çekti. Şimdi Joao Mario, Rafa Silva. Bir gol daha Rafa Silva. Rafa Silva, hesap makinesi lazım artık, bu ne? 81-0 öne geçiriyor Beşiktaş'ı Rafa Silva. Hat-trick yaptı abi adam. Hat-trick yaptı Rafa Silva. Vay be. Galatasaray şu anda hiç sahada yok. En son Galatasaray Fener derbisini simüle etmiştim. Orada Fenerbahçe aynı böyle bir duruma düşmüştü. Galatasaray'ın düştüğü duruma. O maç Osimhen acayip oynamıştı oyunda. Fenerbahçe hiçbir şey yapamamıştı. Şimdi Galatasaray o duruma düştü derken Torreira ceza alanı içinde, Beşiktaş savunması. Topa hakim Chamberlain, Rafa Silva, Rashica. Şimdi Svensson, Rashica, Rafa Silva.
Immobile. Davinson'dan erken bir kayış geldi orada. Immobile götüremedi topu. Joao Mario. Immobile tekrardan. Davinson Sanchez güzel müdahale. Şimdi Mertens. Oyuna girdi bu arada Mertens. Torreira dakikalar 75'i gösteriyor. Hala Osimhen'in 2 golüne Galatasaray neler yapar derken Morata gol attı. 81-77, daha maç bitmedi diyor Galatasaray. 81-77 oldu durum bir anda. İşte bu formatında güzelliği, heyecanlı yanı bu dostlar. Galatasaray bir anda maça ortak oldu şu anda. Beşiktaşlı futbolcular şaşkın Morata'nın golüyle. 81-77 oluyor durum. Abi Yunus Akgün golü atarsa direkt bitiyor. Kaç fark kaldı? 77. 4 fark var abi. 4 fark var. Forma numarası 4'ten büyük olan bir Galatasaraylı futbolcu eğer ki gol atarsa maçı Galatasaray kazanacak. Rafa Silva. 3 gol attım ne yine yetmedi diyor. 81 yaptım yine de sıkıntıdayız diyor. Masuaku, Rafa Silva. Dakika 77. Frankowski. Şimdi Davinson Sanchez uzun oynadı. Sağ tarafta Mertens tekte indirmek istedi, olmadı. Gedson Fernandes. Gabriel Paulista. Masuaku. Joao Mario. Joao Mario oynadı. Immobile. Immobile tuttu sırtında. Immobile devam etti. Sol tarafta Joao Mario var. Joao Mario. Frankowski araya girdi. Şimdi Mertens. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens gitti. Bırakmadı Mertens. Ceza alanına baktı. Ortasını açtı. Osimhen. Tayyip Talha vurdurmadı. Chamberlain artık son dakikalar. Chamberlain kafayla uzaklaştırmaya çalıştı. Gedson kafalardan seken top. Bir kafa daha. Bir kafa abi. 4 tane üst üste kafa oldu. Rashica. Yunus Akgün araya girdi. Yunus. Şimdi Torreira. Sağ tarafta arkadaşını gördü. Mertens tekte oynadı. Offside olabilir. Offside. Bir an emin olamadım Mertens çünkü o kadar hani direkt oynadı ki. Offside yoktur diye düşünüyorum içimde. Ama bakıyorum offside. O yüzden bir şey diyemedim. Gedson Fernandes dakika 89'a geldik. Rafa Silva 81-77 durum. Joao Mario oy güzel verdi. Rafa, Immobile. Immobile Rafa Silva'yı gördü. Joao Mario. Joao Mario baktı. Arkaya oynadı. Son atak artık bu. Joao Mario sol tarafta Masuaku. Joao Mario artık maç Beşiktaş'a hayırlı olsun diyebiliriz. Hakeme bakıyorum ve son düdüğünü çalıyor hakem. 81-77 bitiyor derbi. FC 25 ama forma numarası eşittir gol sayısı konseptimizin sonucunda Beşiktaş 81, Galatasaray 77. Güzel maç oldu. Sonunda Galatasaray heyecan kattı orada Morata'nın golüyle. Morata bir tık daha erken atsaydı her şey tabii ki daha farklı olabilirdi dostlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Şöyle istatistikleri göstereyim. Beşiktaş hak etti bu maçı oyunda. Gördünüz yani, siz de izlediniz. Ve Beşiktaş kazandı. Gerçek hayatta ne olur? Kim daha iyi oynar? Kim kazanır? Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.